Preference modallarıyla devam ediyoruz arkadaşlar. E, preference tercih e, modallarıdır. Öncelikle would rather, would sooner'ı anlatacağım. Would rather, would sooner deyince yani aklınıza tercihler gelecek. I would rather, I would sooner. İkisi arasında bir fark yok bu arada. Ve bunlardan sonra fiil getirecek olursanız direkt fiil birinci haliyle. Bunu unutmayalım. Hemen onu belirtelim. Ama bazen e, tercihlerimizi başkaları için yapıyoruz. O zaman tense kullanmak zorunda kalıyoruz. E, bunu da e, ayrı bir şekilde belirteceğiz. Şimdi şu yukarıda tercihlerimizi anlatırken kullanılması dediğimiz bölüme bakalım beraber. I would rather stay at home than go out. Bakın bu arada kalıp bu şekildedir. Than'le kullanılır. Than'den sonra da fiil birinci haliyle gelir. İngilizce'de genelde than'den sonra fiil birinci haliyle gelir. Bunu unutmayın. I would rather stay at home than go out. Ben ne yapmayı tercih ediyorum? Dışarı çıkmaktansa evde kalmayı tercih. Her zaman birinciyi tercih ediyoruz. Bakın bunu unutmayın. Dışarı çıkmaktansa evde kalmayı tercih ediyorum şeklinde söylüyoruz. Ee, yani özellikle günümüzle ilgili tercihlerinizi yapacaksanız, bakın günümüzle ilgili tercihleri yapacaksanız mutlaka birinci halini kullanacağız. Yani şu anki durumla ilgili şu anı tercih ediyorsam hemen şunu yazalım. Ee, present diyeyim hatta direkt, yani günümüzle ilgili tercihleri anlatırken direkt fiilin birinci halini kullanıyorsunuz. Bakın bu birinci cümle bunu örneklendiriyor. Yani I would rather'dan sonra sen mesela I would rather drink milk diyorsan, direkt birinci halini kullanıyorsan şu an süt içmeyi tercih ederim anlamı geliyor. Mesela than drink coffee, coffee yerine e, süt içmeyi tercih ederim demiş oluyorsun. E, ikinci bir cümle, bu kalıbı kendin için yaptığın tercihlerde geçmiş zamanda da tercihlerini söylerken kullanırsın. Nasıl hocam yani? Mesela I went to the theater last night. Dün gece ne yaptım? Tiyatroya gittim. Olay ne zaman olmuş? Günümüzde hiç alakası yok. Bak günümüzde ise zaten fiilin birinci halini koyuyorduk. Aklımıza ilk o gelecekti. Ama olay geçmiş tercihimiz de olabilir. Mesela I went to the theater last night. Dün gece tiyatroya gittim. Adam diyor ki I would rather have stayed at home than have gone to the theater. Keşke evde kalsaydım. Yani tiyatroya gitmek yerine evde kalsaydım cümlesini bakın. Eğer bir geçmişte kullanacaksanız o zaman ne yapıyormuşuz? Have artı fiilin üçüncü halini kullanıyorsunuz. Bu da bakın bizim zaman olarak daha geçmişteki tercihlerimizde kullanacağımız bir şey. Şu an tercih ediyorum ama keşke dün ne yapsaydım? Evde kalsaydım cümlesini. Bakın iki tarafta da have'li gelecek şekilde, yani have artı fiilin üçüncü hali olacak şekilde tercih ediyorsunuz. Yani would rather'ın sadece birinci halinin geldiği tek şey birin present olanlar. Yani günümüzdeki tercihler. Ama biz bir tek present'a göre mi tercih edeceğiz? Geçmiş yönelik de tercih edebiliriz. İşte o zaman ne yapıyormuşuz? Have artı fiilin üçüncü halini koyuyoruz. Zaten arada zaman farkı olduğu İngilizce'de genelde have artı fiilin üçüncü halleri olur arkadaşlar. Bunu da unutmayalım.
Geçmişe yönelik tercihlerimizde bakın bunu kullanıyoruz. Şu yukarıda verdiğim iki örnek, yani şu ikisi bizim kendimizle ilgili tercihlerde. Yani I would rather diyoruz, bakın başka özne özne yok. Ama biz bazen başkalarının da tercihlerini anlatırken biz would rather ve would sooner'ı kullanabiliriz. Bu arada would rather dediğim her yere would sooner yazabilirsiniz. Aynısı. Şimdi ne demek hocam başkaları ilgili? Bakın başkaları ilgili tercih ediyoruz. My friends mostly use Facebook. Arkadaşlarımın çoğu ne kullanıyor? Facebook kullanıyor. Keşke onlar Instagram kullansa bak. Bence yani şu an genelde onlar Instagram kullansa. Şimdi bak, I would rather ben tercih ediyorum ama they özne geldi artık. I would rather'dan sonra artık direkt fiil getirmiyorum. Özne girmiş içine. Yani tercihim başkası için, onlar için olacak. İşte o zaman arkadaşlar günümüzle ilgili tercih yapıyorsanız bir geçmiş alıyorsunuz. Yani simple past ile yazıyorsunuz. E doğal olarak geçmişle ilgili bir şey olduğunda da bakın geçmişle ilgili tercihlerde de past perfect olacak. Yani bununla da kalıp bu şekilde diyoruz. Bakın şu anla ilgili benim arkadaşlarım çoğunlukla bak mostly use demişim, use genellikle ne yapıyorlar? Facebook present bakın cümle. Facebook kullanıyor. Keşke onlar genelde ne kullansın? Instagram. I would rather they used fiilin ikinci hali değil mi? Simple past demek ne demek? Fiilin ikinci hali demek. O zaman ne yapsa? I would rather they used Instagram than Facebook. Keşke Facebook yerine ne yapsalar? E, Instagram kullansalar. Bakın keşkelerimizi de anlatabiliyoruz bununla. Dikkat ediyorsanız. Yani bununla keşkelerimizi de anlatabiliyoruz. Bunu da unutmayın. Keşke onlar ne yapsalar? Instagram kullansalar. Şu anla ilgili tercih. Bakın geçmişe yönelik gidelim biraz. My friends went on holiday to Paris last summer. Arkadaşlarım ne yaptı? Geçen sene Paris'e gittiler tatile. Keşke onlar Venedik'e gitselerdi onun yerine bak. I would rather they had gone to Venice instead. Keşke onun yerine ne yapsalardı? Venedik'e gitselerdi. E, geçmişe yönelik bakın başkası için geçmişe yönelik bir tercih yapıyorsanız past perfect yani had artı fiilin üçüncü halini kullanacaksınız. Şimdi yani o zaman would rather deyince aklımıza dört tane şey gelecek. Birincisi fiili birinci haliyle getirebiliyoruz. Kendi tercihlerimiz present şu anla ilgili. Have artı fiilin üçüncü halini kullandığımız kalıp var. Özne yok bakın I would rather direkt fiil getirdiğinizde. Bu sefer kendimizin geçmişteki tercihleri, bir geçmişteki tercihlerimiz. Bu sefer başkalarıyla ilgili tercih yaparken geniş zamanla ilgili yani şu anla ilgili tercihlerini anlatıyorsak past tense, fiilin ikinci halini kullanıyoruz. Aynı kişilerin geçmiş zamandaki tercihlerini anlatıyorsak past perfect yani bir geçmişe götürüyoruz. O da had artı fiilin üçüncü halini yazıyoruz. Şimdi bunu örneklerle pekiştireceğiz. Öncelikle tercih kimin ve kime göre şekillendireceğiz buna bakalım. Bakın birinci örneği beraber çözeyim. Ben çözüvereyim size. She resigned from her job last month. Bakın tense'i belirleyeceğiz. Tercih kimin olacak onların hepsini belirleyeceğiz tek tek. Ne yaptı? Geçen hafta işten, işinden istifa etti. But she isn't looking for a new job yet. Henüz ne yapmıyor? Yeni bir iş bakmıyor. Çünkü diyor she would rather tercih ediyor bakın. Neyi tercih ediyor?
Have a rest for some time before starting any. Yeni bir işe başlamadan önce dinlenmeyi. Şimdi arkadaşlar tercih eden kız, arkadaşım neyse, kız tercih ediyor. Ve tercih de başka bir özne yok, kendisi için tercih ediyor. Şimdi bakın öncelikle şuna bakalım. Şu anla ilgili mi şimdi kendisi için tercih ettiğini bulduk birinci grup. Yani ya fiili birinci haliyle getireceğim ya da have artı fiilin üçüncü haliyle. Niye? Neye göre? Eğer present'sa fiili birinci haliyle şu anla ilgiliyse, eğer geçmişle ilgiliyse ise fiilin üçüncü haliyle getireceğim. Peki e, sizce present mı tercih geçmiş mi? Bir düşünün bakalım hemen. Ne dersiniz? Present tercih, yani o zaman ne yapacaksın? Direkt şuraya have yazacaksın. Gelelim ikinciye. Which would you rather? Hangisini tercih edersin? Now diyor bak, now. Değil mi? Lying on the beach or swimming? Hangisini tercih edersin diyor. Sahilde güneşlenmeyi mi? Yoksa yüzmeyi mi? Şimdi bakın bu tercihte dikkat edeceğimiz nokta şu anda ne yapıyor olmayı tercih edersin gibi biraz continuous da katacağız işin içine. E, kişinin kendisiyle ilgili tercih. Arada zaman farkı yok. Yani fiil birinci hali tarzında gelecek. Ama işin içine continuous katacağız. Nasıl katarız sizce? Düşünün bakalım. Bir sorgulayalım hem bilgilerimizi. Kendisiyle ilgili tercih. Present tercih yani günümüz. O zaman ne yapıyoruz? Fiil birinci hali mantığında geliyor. Ama işin içine biraz continuous katacağız. Yani ing katacağız. Would rather'dan sonra fiil yalın haliyle de gelmesi lazım. Bakın continuous'te ne kullanırız onu hatırlayalım. Am is are artı ing değil miydi? E, am is are'ın yalın halini düşün.
Be.
Be doing. Çekimleyebilmeliyiz bakın. Present. E, present'ta ne kullanıyoruz? Fiilin birinci hali. Kendisiyle ilgili tercih present. Değil mi? Başka özne yok. Present'ta birinci hali ne demek? E, normal bildiğin fiili yalın. Normalde do dememiz lazım buraya. Bakın do. Ama do dersek biraz genel demiş oluyoruz. E biraz bunu now'a çekimleyelim. E o zaman ne yapacağız? Normalde am is are artı ing'di fiil. O zaman ne yapacağız? Am is are'ı yalına çevireceğiz. Be yapacağız. E fiili mutlaka ing getireceğiz. Continuous olduğunu belirtmek için. O da diyor ki neither. İkisini de tercih etmiyorum. Bak şimdi I would rather tercih ediyorum. Yine kendisiyle ilgili tercih. Yine şu an bakın çok yorgun diyor. Peki uyumayı dersem fiilin yalın hali değil mi normalde? Arkadaşlar. Uyumayı dersek bakın sleep dememiz lazım normalde. Ama bu genelde uyumak oluyor. Şu an uyuyor olmayı tercih ediyorum diyeceksek işte diyeceğimiz kalıp be sleeping olacak. Sleep dersek genelde uyumayı tercih ederim demek. Be sleeping dersek de bakın yine aynı mantık. Kendisiyle ilgili tercih. Fiil yine birinci haliyle geliyor. Ama ne yapıyoruz? İşe birazcık continuous katıyoruz. Bunu bu şekilde değerlendirelim. Gelelim diğer örneğimiz.
Bakın diğer örneğimizde de I would rather you. Bu sefer ben tercih ediyorum ama senin için tercih edeceğim. Bakın burada işimiz çok daha kolay. Bir tense geçmiş alacaksın. Olaya bakacaksın. Şu anla ilgili ise past tense yazacaksın. Geçmişle ilgili ise past perfect yazacaksın. Sizce şu cümleye baktığımız zaman hangi zamanla ilgili arkadaşlar? Evet Nagi.
Geniş.
Geniş zaman, al sana bir geçmişini koy. Didn't tease diyeceğiz. Jack ile kilosu hakkında ne yapmasan? Dalga geçmesen. Her seferinde, every time you see her. Onu her gördüğünde dalga geçmesen. Çok hassas çünkü. Diyor bakın. Şu anki tercih, yani present tercih, tercih bakın. Ama kim için? Başkası için. E doğal olarak ne yapıyorsun? Bir geçmiş alıyorsun, yani fiili ikinci haliyle yazıyorsun. Bakalım diğerine. I can't stand those people. Yani o insanlara katlanamıyorum. Keşke sen ne yapmasaydın? Onları partiye davet etmeseydin diyeceğiz. Bakın davet edilmiş değil mi? Çoktan. Şimdi diyor, now I, have, I will have to be polite. Şu an onlara nazik olmam lazım. Davet edilmiş, keşke etmeseydin diye, yani geçmişte edilmiş, biz etmeseydin diye ta, şey yapacağız. Başkası için yine. E, geçmişte ise onun bir geçmişini alacağız. Ne diyeceğiz? I would rather you hadn't asked şeklinde, yani past perfect şeklinde yazacağız. Keşke onlara ne yapmasaydın, hiç sormasaydın diyeceğiz. Yani bakın would rather'ın dört tane kuralı vardır. Bunları lütfen tekrar edelim. Bu tekrarları yaptıktan sonra emin olun çok rahat gidecektir diyoruz. Şimdi bizim would rather dışında arkadaşlar preference'da bir de e, iki tane daha prefer fiilimiz var. Ve would prefer diye bir tane daha modalımız var. Bunların da bizim tercihlerimizi anlatırken kullanılıyor. Ama farkı ne? Bunların direkt kalıpsal kullanımı var. Diğerinden farklı. Yani would rather'dan sonra fiili birinci haliyle getiriyoruz. Have artı fiilin üçüncü hali falan yapıyoruz ya. Bunda da kendi kuralları var. Özellikle prefer'dan sonra arkadaşlar direkt isim getirebilirsiniz. Hiç fiil gelmeyebilir. Mesela I prefer Instagram to Facebook. Arada da to oluyor. Mesela would rather'da than oluyordu arada. Bunda to oluyor. Ee, I prefer Instagram to Facebook. Ben Instagram'ı neye tercih ederim? Facebook. Her zaman birinciyi tercih ediyoruz demiştik değil mi? Bakın fiil getirecek olursak prefer'den sonra ister ing getirin, ister to şeklinde getirin. Yani prefer'den sonra hiçbir fark yok. Ama kalıba dikkat etmemiz lazım. Ing getirdiğimizde arada to oluyor. Şunu şuna tercih ederim derken. To getirdiğimizde genelde arada rather than oluyor. Bunu unutmayalım. E, yani genelde kalıplar bu şekilde veriliyor bakın. I prefer posting funny videos to posting personal videos. Bakın ne diyor? Ben diyor kişisel videolar yerine Yani kendi kişisel videolarım yerine funny videos, komik videolar e, post etmeyi, e, yüklemeyi tercih ediyorum. İnternette paylaşmayı tercih ediyorum şeklinde söylüyor. Her zaman birinciyi tercih ediyor. Aynı cümleyi şöyle de kurabilirsin. I prefer to post da diyebilirsin. Yani posting yerine. Yani prefer'den sonra ister post, fiil, ing alırsın, ister to alırsın. Hiçbir farkı yok arkadaşlar. Sadece araya giren kelime to değil, rather than oluyor bunda. I prefer to post funny videos rather than post personal videos. Demiştim az önce, rather than'den sonra da İngilizce'de her zaman yalın gelir diye. Birinci kısımda to oluyor, ikinci tarafta yalın oluyor. Yine aynı anlama geliyor. Ben komik videolar post etmeyi tercih ederim. Gelelim olay would prefer olursa arkadaşlar ne olacak? Would prefer olursa da would prefer'den sonra tek kullanım var. To artı fiilin birinci hali. Yani would prefer, prefer'den farklı. İkisini de alamıyor, ing ile alamıyor, yalın alamıyor. Would rather'dan farkı. Yani bunların üçünün farkı ne dersin hocam? En büyük farkı şudur arkadaşlar. Would rather'dan sonra fiil yalın. Would prefer'den sonra to'lu, prefer'den sonra da çoğunlukla ing'li gelir. Yani en çok farkı bunlar soruluyor. Bunu bilelim. E, I would prefer derse bakın to post funny videos demiş. Than ya da rather than post personal videos. Yani kişisel videolar yerine funny videoları, komik videoları post etmeyi tercih ederim diyoruz. Evet arkadaşlar, bugün için e, yani preference modallarının sonuna geldik. E, son olarak perfect modallarımız kaldı. Onları da bir dahaki derste devam edeceğiz diyorum.